Merhabalar, yepyeni bir ürünle karşınızdayım. Ee, bu da Polosmart'ın bir ürünü. Soft Clean kulak temizleme e, aleti diyeyim artık. E, şarjsız, elektriksiz, herhangi bir şeysiz. Yani sadece kulak çöpü yerine bunu kullanıyorsunuz. İçerinde farklı başlıklar var. Ben kutu içeriğini siz de görün e, diye aldım. Yani tanıtımını yapıyorum. Çok uzun sürmeyecek bunun tanıtımı zaten. Şöyle şık bir kutusu var. Şöyle. İçlerinde farklı tarzda şu kulak içine sokulan şu aletlerin farklı tarzları var. Hemen şöyle açalım. Kullandık mı kullanmadık mı hatırlamıyorum ama temiz, kullanmamışız. Ne tarafa yapmanız gerektiğini göstermiş. Böyle. Şöyle kolay bir şekilde çıkıyor. Şöyle. Şöyle bakayım. Şöyle de takılıyor. Hmm, bu biraz daha zor girdi. Elimde eldiven var, çıkartamıyorum. Neyse, sonra bakayım ona. Hı. Şöyle uçlarını da göstereyim. Dediğim gibi çok uzun bir video olmayacak. Şöyle. Küçüklü, irili, büyüklü vesaire şeyleri var. Ya da hepsi aynı gibi aslında ama bazılarının uçları biraz daha şey herhalde farklı. Bu ürün bu kadar. Polosmart. Yani almak, düşünmek isterseniz kolay temizlenebilir. Esnek zaten bunlar. Ee, sert değil. Şöyle göstereyim. on altı tane başlığı varmış. Şuna da özel taşıma çantası. Şu tarz bir ürün. Almak isterseniz aklınızda olsun. Sorularınız için yorumlarda belirtin.